Aşkım buradayım. Merhaba. Bugün sizinle beraber Taksim'deyiz. Aslında çok güzel planlarımız vardı ama hava koşulu nedeniyle gerçekleştiremedik. Yine de gelin bakalım gezelim beraber. Burası gerçekten o kadar kalabalık ki her geldiğimizde Taksim benim hiç hoşlandığım bir yer değil. Hoşlanmamın tek bir sebebi var. O da erkek arkadaşımla tam 9 date boyunca sevgili olmadan önce burada buluşmuştuk. Neden diye sormayın çünkü bilmiyoruz. Elimizde 3K'lık bir Zara kartı var. Onunla beraber belki Zara'ya uğrarız. Ya, hava o kadar kötü ki. Çok uzun bir süre ağladım biliyor musunuz? Çekmek istemiyorum, saçım çok çirkin, hava çok kötü, neden böyle oluyor falan diye. Sonra dedim ki sana yani bu kadar her şey harika olmak zorunda değil. Ayrıca hayat biraz da böyledir. Ya ben çok küçük şeylerden mutsuz olabiliyorum ama bir o kadar da çok küçük şeylerle mutlu olabiliyorum. Öncelikle erkek arkadaşıma çok teşekkür ederim çünkü bütün ağlamalarıma rağmen yanımda durdu ve beni motive etti. Teşekkür ederim. Şimdi bir önceki videoya gelen eleştiriler videonun çok yavaş olduğuna dairdi. Biz istediğimiz zaman çok hızlı, çok akışkan videolar yapabiliriz ama biz istiyoruz ki videolarımız daha tatlı, daha yavaş, daha vibesal olsun. Niye böyle dediniz ki? Sinematik şeyler çekelim, güzel görseller çekelim. Yanınıza bir kahve alın, sevdiğiniz birini alın, beraber izleyin. Ya ne kadar güzel yerlere gitmişler, ne kadar güzel çekmişler buraları diye. Bilmiyorum, biraz daha böyle düşünüyoruz. Taksim'e ne zaman gelsem aklımda şöyle bir şey beliriyor kalabalıklarla ilgili. Özellikle çok uzun bir süre Taksim'de çalıştığım bir dönem de var. O dönemlerde ya da daha mutsuz olduğum dönemlerde kalabalıklar sadece fazladan artı birler, fazladan nefes alan insanlar gibi hissettirirken ve her şey üstüme üstüme gelirken biraz daha mutlu olduğum, biraz daha hayata neşeyle baktığım zamanlarda sanki mutluluklarına ortak olduğum insanlar topluluğu ya da mutluluğuma ortak olan insanlar topluluğu gibi hissettiriyor. O noktada da biraz daha detaylı düşününce hayatta birçok şeyin aslında ruh halimizle ilgili olduğunu düşünüyorum. Şimdi çılgınlar gibi alışveriş yapmaya geldim. Burada neyim var neyim yoksa harcayacağım. Çünkü canım öyle istiyor. Kendime bakıyorum. Bodyguardımla beraber güzeliz. Fiyatlar pahalı mı diye baktım. Hoş. Giyeceğim. Bunu beğendim. Bunu aldım bu arada. Buradan bunu aldım.
Burada da solcu örgütte ikinci senemi dolduruyorum montu görüyorsunuz. Evet.
Bir tane ceket, bir tane sana at, bir tane çopar.
Topar.
O kadar.
Merhaba arkadaşlar, kanala tekrar hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ben buradaydım zaten.
Bir anda böyle Sanem bir toplum eleştirisi ve şiirsel bir şeyler anlatıyordu. Tam o anda araya bir Zara işbirliği aldık.
Bu eleştirisi değildi o. Ruh halinin hayatımızı nasıl etkilediğine dair aşırı bireysel bir şey.
Zara'dan totalde 20.000 TL paylaşım ücreti alıyoruz.
Doğru değil.
Doğru doğru. Totalde. Ne bileyim orada bir solcu montu gördük. Onun makarasını yaptık.
Solcu eleştirisi değildi. Solcu benzetmesi yaptı.
Benzetmesi yaptık.
Suriye pasajı. Suriye pasajındayız. Buraya ilk defa giriyorum. Yaklaşık İstanbul'daki 3. 4. senem, hatırlamıyorum hangisi olduğunu ama inanılmaz garip bir yermiş. Yani Şu merdivenleri gösterebilir miyiz? Ben tutuldum o merdivene. Gitsek nereye gideriz buradan mesela? O zaman gidelim. Haklısın. Gidelim. Burası güzelmiş. Burada ne yapılabilir bilmiyorum. Maksimum bence çekim yapılabilir ama aslında şu moda evi gibi yerleri görmek isterdim. Ay sesim gitti muhtemelen. Şu kıyafet falan böyle wow, çok tatlı. Çok hoşuma gitti. Dürüm yiyeceğiz bu arada. Canım çekti, dürüm yiyeceğiz. Yalnız farkında mısınız? Her videoda elimde bir poşet var. <laughs> İnsanlar bana bakıyor, çok saçma. İşte böyle. Yapacak bir şey yok. Çok da değerli bir şey paylaşmıyoruz zaten burada. Avam bizim yaklaşık 9 date boyunca bıkmadan, usanmadan oturup kahve içtiğimiz, çarpmak üzeresin bir yer. Gittik. Diyorlar ki çok meşhur. Geçen bize bir arkadaşımız önerdi. Gittik, kapalıydı. Geç saate kalmışız biraz. Umarım bugün açıktır gerçekten. Gerçek bir döner bu dünya üzerinde bizi en mutlu edebilecek olan şeylerden sadece biri. Gerçek bir döner mi dedim? Güzel bir döner. <laughs> Kafam çok karıştı. Felsefik bir yerden değil. Dönere bayılıyorum. Üzgünüm ama hoşuma gidiyor. Hadi gidelim. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz ikonik tren, ren, ren, ren. Beni mi çekiyorsun? Onu çeksene. Daha sesli. Taksim vibe. Ben az önce vibesal diye bir şey söyledim. Alperen diyor ki vibesal ne? Haklı.
Kardeşim kaç setin kaldı? Kalk.
Heyecanlıyım. Güzel durum özellikle. Her zaman beni heyecanlandırıyor. Bir an yoruldum herhalde ya, yağmurdan şey yapamadım, toparlayamadım. Bana baktıkları için çok ağzım yüzüm yamuluyor. Psikolojim <laughs> bozuldu. Ne olur artık bakmayın. Sadece bizim sevdiğimiz insanlar tarafından, birkaç tane de tanımadığımız ama güzel yorumlar yapan insanlar tarafından izlendi ama üretme aşamasında gerçekten önünüze çok absürt engeller çıkıyor. Buna saçınızı beğenmemek de dahil. Ben bugün saçımdan ve görüntümden nefret ediyorum ama şunu da çok iyi biliyorum karakter olarak. Eğer bugün bunu çekmezsem bir daha asla bu noktada bir şey üretmem. Biraz böyle bir insanım. O bir kere olmadı ya. Her başladığımda bu sefer o kötü anıyı hatırlıyorum. Sen benim elimi mi çekiyorsun? <laughs> Yani neyse, o noktada da biraz daha böyle hani bunu sadece üretim için değil de her alanda benim gibi yaşayan insanlara bir hatırlatma olabilir. Yani <laughs> hayatta birçok şey gerçekten hiç istediğimiz gibi olmuyor. Ve böyle istediğimiz şeyleri yapmaya çalışırken de bok. Anlatmıyorum. Peçeteyi mi çekiyorsun gerçekten? Saygısızsın. Mesela bu da. Şu an tam olarak yaşanan şey de. Başıma gelen absürt ve bak Allah kahretsin.
8 dakikanın üstüne çıkıp YouTube'da para kazanmayı aşmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
<laughs> Yapma şimdi.
Zavallı kamera. Bak oğlun geldi.
Oğlum hani.
Asmalı Mescit dürümcüsü mü? Antakya mutfağı. Büyük bir muamma.
Sok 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 burun deliğime sok sümüklerime.
Gerginsin.
Gergin değil, ben söyledim ayranı.
Tamam. Çözümdür bu da.
Önemli değil, bir tane daha söylersin, evet sağ ol.
Sürüyor ya. Buraya herkes gelebilir ya. Manitanı al gel. Çocuğunu al gel. İşte canın sıkıldı metresini alıp gelebilirsin.
Metres ne ya?
Demin yediğimiz iki tane dürüm, iki tane ayrana
Ve ben ısrarla doymadım, doymadım ve doymadım dedim binlerce kez.
1000 lira verdim.
Alperen geldi fiş elinde, tamam böyle yaptı. Ver. Böyle yaptı. Sanem 1000 liralık olduk. Sonra durdu ve böyle yaptı. Neden geldik buraya? Bu arada şakasız 1000 TL ya yani.
Evet, tatsız. Çok büyük tatsız.
Madem böyle, benim de söylemek istediğim birkaç tane siyasetçi var. Başlıyorum o zaman. Öncelikle bu...
Gerek yok. Gerek yok. Ben yaparım. Ben şaklabanım. Ben konuk oyuncu. Kanal senin.
Sinirliyim.
Şimdi Avam'a geldik.
Avam, avam, avam. Oturalım mı? Bugün hiçbir şey tam olarak istediğim gibi olmadı. Saçımla başlayan bu gün kavgam Avam'a girememekle beraber bitiyor. Avam'a aslında bir tur girmiştik ama o süreçte ben ağlıyordum işte. O yüzden çekim falan yapamamıştık. Şimdi tekrar girelim dedik. Son <laughs> siparişlerini almışlar. Belki başka bir videoda tekrardan Avam'a gelmeye çalışabiliriz. Ama totalinde size aslında anket falan da yapmıştım Twitter ve Instagram üzerinden. Ne sizin istedikleriniz oldu ne bizim istediklerimiz oldu. Yine de hani bekleyen bir iki kişi, belki 2, 3, 4 kişi olduğu için bir şeyler atalım dedik. Umarım güzel. Alperen'den modun bilerek yapıyor. Alperen'den modun çok düşük <laughs> uyarısı aldım. Ah, delireceğim, hiçbir şey istediğim gibi olmuyor.
Normalde şu an ben de olacaktım kadrajda fakat içeriğin sonunu Avam'da bitirmeye niyetliydik. Avam'da bitirmek istiyorduk.
Olmadı.
Olmadı, biz gittiğimizde Avam son siparişini alıyordu. Ya bu videonun konsepti de olmadı. İzlediniz.
Gerçekten öyle bu arada. Adını da öyle koyalım mı?
Olmadı.
Evet, videonun adı da öyle olacak. Olmadı. Kısacası bazen gerçekten çok isteseniz de olmaz. Olmaz yani. Yine de yapmaya devam ediyoruz. Yapmaya devam edin. Ya da olmayan şey her neyse kabullenin önce. Bir adet kanala abone olur musunuz? Hatta size yorum konusu bile bırakabilirim. Yine bir şekilde devam ettik yani. Bir içerik çıkarmaya çalıştık. Ama güzel mi değil mi hala ben de bilmiyorum. Görüntülere bakınca hep beraber göreceğiz. Umarım keyif alabileceğiniz, izlerken benim aksime <laughs> eğlendiğiniz bir video olmuştur. Şimdiden hepinize musmutlu iyi akşamlar çünkü 7 gibi falan paylaşıyoruz genelde. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Abone olun, yorum yapın, ne yapıyorsanız yapın ama bir şeyler yapın.